Samsun'da kimliği belirsiz iki kadın sokak ortasında birbirine girdi.
Gebersin benim kardeşim, anamın oğlu.
Olay İlkadım ilçesi Kale Mahallesi Anıt Park'ta meydana geldi. Haber55 TV kameralarına an be an yansıyan görüntülerde kimliği belirsiz iki kadın Anıt Park içerisinde sebebi bilinmeyen bir kavgaya tutuştu. Kavgada taraflardan biri aldığı darbeler sonucu kısa süreli baygınlık geçirdi.
Gebersin benim kardeşim.
Kadınların öfkesi o kadar büyüktü ki onları sakinleştirmeye çalışan arkadaşları bile kadınlara mani olamadı. Grup daha sonra çevredeki meraklı bakışlar arasında olay yerine geldikleri gibi birlikte terk ettiler.
Elleştim. Ne diyor?